Merhaba tarihseverler, sizlere bu videodan Norveç nasıl bu kadar zengin oldu ve refaha kavuştu ve coğrafya kader midir konularını ele alacağız. Ve sizlere bu bilgileri hızlıca ve anlaşılır bir şekilde anlatmak için Norveçli birinin ağzından aktaracağım. Dilerseniz geçelim. Hey, sizce coğrafya kader midir? Tabii ki, çok önemli. Norveç'te doğmak lotoyu kazanmak gibi. Peki Norveç'te herkes mutlu mu? Norveç'te mutsuz olanlar ya da kendine mutsuz diyenler şımarıktır. Çünkü Norveç'te mutlu olabilmen gerekli. Çok az mesai saati, çok fazla tatil, yüksek maaş, bedava ve kaliteli sağlık hizmeti vesaire vesaire. Ve devlete çalışmak istemiyorum diyebilirsin. Evsiz olmak yasak. Eğer evsiz isen devlet sana ev ve yemek için para vermek zorunda. Eğer hala mutsuz olmayı başarabiliyorsan dünyanın hiçbir yerinde mutlu olamazsın. Bir şey soracağım. Peki Norveç bu kadar parayı nasıl kazandı? Çünkü Norveç en şanslı ülke. Bilinmeyen şu ki insanlara sorarsanız Norveç çok zengin. Ama hep böyle değildi. 1960'lara kadar Norveç dünyanın en fakir 10 ülkesinden biriydi. Şu anki Nepal ve Kırgızistan gibi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika geldi ve bize petrol bulmakta yardım etti. 4-5 milyonluk bu ülke için gelen bu petrol geliri kalkınmak için hiç de zor değildi. O zaman tüm paranız petrolden geliyor yani. Yani petrol, doğalgaz ve tabii ki de balıkçılıktan geliyor tüm paramız. 1960'larda her ülkenin kendine ait deniz mesafesi çok azdı. Yani uluslararası denizler çok yakın sulardan başlıyordu. Norveç tüm dünya yetkililerine her ülke daha fazla uzaklıkta denize sahip olsun fikrini verip herkesi bu konuda ikna etti. Ve tüm ülkeler kendi deniz sularını uzatmak konusunda anlaştı. Biz bu tüm ülkelere bunu balık tutmak için istiyoruz dedik. Onlar da yedi. Ve bu uzattığımız deniz sularında bulduğumuz petrolü 10 sene kimseye söylemedik. Sadece depoladık. 10 sene sonra stoklarımızda petrol ve yasal deniz suları haklarımızla kendi petrol şirketlerimizi kurduk. O nedenle Norveç'te hiç Shell, Total vesaire vesaire gibi şirketler yok. Yani Norveç uzatılmış deniz sularından bulduğu petrolle zengin. Bu bulunan petrol 4-5 milyonluk ülke için sonsuz para demekti. 1960'larda gelen bu para 4 milyonluk ülkemiz için çok fazlaydı. Bu parayla yollar, inşaatlar ve bugün dünyadaki en büyük para fonu olan Norveç Varlık Fonu'nu kurduk. Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden daha büyük. Dünyanın en büyük varlık fonu. Dünyadaki tüm hisselerin %1'ine sahip. Fransa'da, Amerika'da, Berlin'de alışveriş caddeleri aldık. Diğer ülkelerde hayal edebileceğinizden fazla arazi ve bölge satın aldık. Sadece geçen ay bu fonlardan 11 milyar İngiliz sterlini yani Türk lirasıyla 215 milyar lira kar ettik. Kardeşim, umarım anlamışsındır. Duyduğunuz gibi arkadaşlar, siyah altın yani petrol dünya üzerinde çıktığı her coğrafyanın kaderini iyi kötü değiştiriyor. Yani anlayacağınız İbni Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir.